Bunlar özellikle akciğer temizleyici çok özelliği var, metabolizmayı düzenleyici, bağışıklık sistemi düzenleyici özellikleri var. Özellikle akciğerleri temizliyor. Ben kendim tamamen iyileştim. Şu an kullananlar da çok iyi. İlaçlardan, çocuklarını ilaçlardan kurtardılar. Kendileri ilaçlardan kurtardılar. Tabii akabinde buna başladıklarında ilaçlarını kesinlikle bırakmamaları gerekiyor.
Merhaba sevgili seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Jülide Saraç. Şu an yanımda biz kadınların çok gurur duyacak olduğu bir arkadaşımızla sizi tanıştırmak istiyorum. Şu an yanımda öncelikli olarak yaptığı işlerden bahsetmeden önce kendisiyle tanışalım. Bakalım bize neler anlatacak. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Ayşe Bakırtaş, Çameli Kirazyayla Mahallesi'nde oturuyorum. Ben 2008'den bu yana çam kozalakları ve sedir kozalakları ile ilgileniyorum.
Çam kozalağı derken normal bildiğimiz çamların kozalakları değil mi?
Evet, karaçam ve kızılçam özellikle. Özellikle karaçam çünkü sedirle birlikte bunlar yaylada yaşıyorlar. Alçak kesimlerde kızılçam yetişiyor. Ve ben bunları kendim için ilk başladım. Bronşiyel astımım vardı. Sjögren sendromu ve fibromiyalji sendromu vardı. Bunun için hem bağışıklık sistemimi güçlendirmesi için hem de akciğerlerimi temizlemesi için bu işe başladım.
İşe nasıl başladınız? Yani ne vesile oldu? Nereden duydunuz? Nasıl oldu?
Şöyle bir şey, ben öncelikle babaannem, yaşlı bir yengemiz vardı. Onlar çok bitkilerle uğraşırdı, içerlerdi. Hatta onlarla çam filizi falan kaynatıp içtiğimiz olurdu, ardıç falan. Ve ben bu konularda araştırmaya girdim. Öncelikle İbrahim Adnan Saraçoğlu, Maranki ve İbn Sina'nın kitaplarına ve bilgilerine ulaştım biraz. Biraz da oradan harmanladım. 2008'de başladım ben bu işlere. Akabinde evet,
2008'de öncelikli olarak kendiniz için yapmaya başladınız.
kendim için yapmaya başladım.
Kendi hastalıklarınız için.
Hı hı. Ve çok iyi geldiğini gördüm ve hatta ilaçlarımı da bırakmadım hiç bu arada. Ve doktorum da bunu takip etti ve birkaç sene kullandım ve bronşiyel astımdan kurtuldum. Bağışıklık sistemim güçlendi. 2017'den bu yana satışına başladım.
Peki satışına başlama maceranız nasıl oldu?
Yaşadığım olay Çameli Belediyesi'nin Haber koordinatörü Sezgin Özdemir'in yapmış olduğu haberden dolayı bana iyi gelip iyileştiğim için ben de insanlara ulaşmaya çalıştım.
Sezgin Bey sizi anladığım kadarıyla haber olarak yaptı.
Evet, evet,
Haber yaptıktan sonra insanlar size ulaşmaya başladı.
evet.
Çam kozalağından tam olarak neler yapıyorsunuz? Bize bunları anlatabilir misiniz?
Öncelikle çam kozalaklarının belli bir toplama zamanı var. Toplayıcılarımız var bizim. Çamlar çok yüksek ve biz toplayamıyoruz. Mayıs, bizim burada Mayıs sonu gibi başlıyor. Haziran başı gibi başlıyoruz. Kozalaklar ceviz büyüklüğüne gelince toplattırmaya başlıyorum ben.
Yani şu mu maksimum büyüklüğü?
Evet, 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 evet. Hı hı. Ceviz büyüklüğüne gelince taze ve içi bembeyaz, yumuşacık oluyor. Toplattırıyorum.
Şu mudur demiş olduğunuz?
Evet, evet. Kozalakları toplattırıyorum.
Hı hı.
Öncelikle eşim yıkama ve temizleme aşamasına giriyor. Limonla yıkıyoruz üzerindeki reçine ve şeyleri temizlemek için, atıkları temizlemek için.
Hı hı.
Çünkü limonun öyle bir temizleme özelliği var. Ondan sonra kaynatma dönemine giriyoruz. Belli bir süresi var. Kaynattıktan sonra suyu çok acı ve kekremsi oluyor. Onları ayrı bir onların talebi olunca onları ayrı yapıyorum.
Yani bunun kaynamış olduğu su boşa gitmemiş oluyor.
Hı hı. Gitmemiş oluyor.
Peki kozalaktan kaç çeşit ürün yapıyorsunuz?
Bayağı bir çeşitlerim var benim.
Masada gördüklerimiz sanırım, değil mi?
Evet, evet. Reçelini yapıyorum.
O zaman şöyle,
Hı hı. Reçelini yapıyorum. Onu sadece pancar şekeri ve limon kullanıyorum.
şöyle,
Reçel kıvamı koyu olan.
şu galiba değil mi?
Evet, evet,
Şu şekilde göstereyim size de.
evet. Talebe göre yapıyorum onu da.
Ne için kullanılıyor?
Bunun içeriğinde çam kozalağının veya sedir kozalağının içeriğinde alfa pinen ve beta pinen denilen bir madde var.
Hı hı.
Reçine, akabinde reçine var, çam reçinesi. Bunlar özellikle akciğer temizleyici çok özelliği var, metabolizmayı düzenleyici, bağışıklık sistemi düzenleyici özellikleri var. Bunun belli bir yapma süresi olduğu için o aşamada içi odun olunca alfa pinen, beta pinen ve reçine kozalaktan çekiliyor ve tohum evresine giriyor.
Yani demiş olduğunuz maddeler şu şekildeyken var.
Evet. Tazeyken var, evet.
Bizim normalde doğada gördüğümüz şu açmış şekilde olanlarda yok.
Evet, yok. Dışı yeşil oluyor ama içi odun kıvamında oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onlar tohum evresine girdiği için artık kaynatamıyoruz. Bu zaten bıçakla ve çekiçle ezdiğimizde belli oluyor zaten.
Tamam.
O zaman bırakman gerekiyor. Mesela ben burada 2 ay yapabiliyorum onu. Ceviz büyüklüğünde başlıyorum. Odun kıvamına gelince bırakıyorum. 2 ay anca üretim yapabiliyorum. Ondan sonrasında üretimi durduruyorum.
Hı hı.
Çam kozalağının suyundan reçelini anlattık. Şurubunu yapıyorum.
Hı.
Şurubu da aynı pancar şekeri ve limon giriyor ama kıvamı sıvı. Aynı reçel koyu. Bazen kahvaltıda istedikleri için özellikle.
Bu biraz daha sıvısı mı?
Sıvı, evet. Ama içerikler aynı. Üzüm pekmeziyle tatlandırıyorum kozalan suyunu. Acı ve kekremsi olduğu için içemedikleri için talep üzerine bunları yapıyorum.
Hı hı.
Aslında asıl suyu şifalı olan. Bunlar da çok şifalı ama
Katkı maddesi eklemiş oluyorsun.
aynen üzüm ve pancar şekeri ve limon. Akabinde ben kozalakları atmıyorum, değerlendiriyorum. Taze olduğu için turşusunu kuruyorum.
Oo, turşusu da var.
Kaya tuzu, evet, kaya tuzu ve sarımsaktan oluşan bir şey. Sirkesini yapıyorum. Sirkesi şu an fermente aşamasında.
Hı hı.
Anca bitiyor daha.
Şunu
Bu da sedir kozalağımızın, bu sene bir değişiklik yaptım. Sedir kozalağı da toplattırdım ben toplayıcılarımı.
hı hı.
Sedir kozalağının
Sedir ağaçlarındaki var olan şu şekildeki kozalaklardan.
evet, evet, onların şurubu bu şu an.
Hı hı.
Bunda da pancar şekeri ve limon var.
Şu,
Evet, evet, evet.
bu da sedir
Sedir kozalağının reçeli.
reçeli.
Evet, bu da şurubu.
Hı. Bu da bu şekilde arkadaşlar.
Hı hı. Tadı ve kıvamı çok güzel.
Bu nedir?
Bu da sirkelerimin fermente aşamasında oluşan anaları.
Ha, sirke ebesi dedikleri mi?
He, sirke ebesi dedikleri bu.
Hı hı.
Sirke ebe oluştuktan sonra artık sirke oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
Bakteriler sirke oluşturmaya başlıyor. Ve akabinde bunlar sirke üstte dururken dibe çöküyor. Kozalakların üstüne çöküyor. Çökünce artık süzme aşaması gelmiş oluyor. Fermente bitmiş ve şişeleme aşamasına giriliyor. Sirkemizin de belli bir derecesi var.
Hı hı.
Sirke şişelerinin olduğu yere ben derece koyuyorum.
Kaç derecede kalması gerek?
En az 20 derece olması gerekiyor. Artık 20 dereceden aşağıya bakteriler çalışmıyor ve sirke fermentesi duruyor.
Yani 20 dereceden soğuk olmaması gerekiyor.
Evet, sirkelerin olduğu yer 20 dereceden aşağı olmaması gerekiyor.
Hı hı.
En ideali 25 derece ve üstü, 35 derece arası. O zaman çok kaliteli, aromasını da ayarladığın sürece kaliteli de olunca çok güzel kaliteli bir sirke elde etmiş oluyorsun.
Hı hı.
Ve onun da çok faydaları var. Çam kozalağı aynı zamanda turşu gibi probiyotik bağırsakları düzenliyor. Bağırsaktaki zararlı parazit ve mantarları temizleyerek sağlıklı bakteri ve maya giriyor bağırsaklarımıza. Biz onu probiyotik olarak eczanelerden alıyoruz ama sirke ve turşularda onlar var zaten.
Evet. Doğru sirke ve doğru turşuyla tüketmek önemli burada.
Doğru turşu da evet. Evet, aynen öyle.
Şişeler gördüm. Şişelerde neler var Ayşe Hanım?
Şişelerde şu an kozalak sirkem ferment aşamasında olduğu için onları önümüzdeki günlerde şişeleyeceğim.
Hı hı.
Bunlar elma sirkelerim, ferment etmiş olduğum.
Sizin kendi ürettiğiniz burada.
Kendi ürettiğim, el üretimi.
Hı hı.
Bu da üzüm sirkem.
Sizin kendi yaptığınız fermente üzüm.
Kendi yaptığım ve ferment aşamasıyla üzüm sirkesi.
Hı hı.
İlaçsız ve gübresiz bunlar hep.
Bu da soğuk sıkım çörük ceviz yağımız. Çameli ceviz yağını soğuk sıkım makineyle sıkıp ceviz yağını şişeliyoruz.
Hı hı. Peki genel olarak toparlamamız gerekirse çam kozalakları hangi rahatsızlıklara iyi geliyor?
Evet. Çam kozalakları evet, evet.
Yapmış olduğunuz tüm ürünler.
Çam kozalaklarından yapılan ürünler özellikle akciğerleri temizliyor. Grip, nezle, soğuk algınlığı, faranjit, işte bronşit gibi hastalıkları temizliyor, koahları destekliyor.
Hı hı.
Bu sene çok güzel bir şey oldu. Onkoloji öğretim görevlisi Pamukkale Üniversitesi'nden onkoloji öğretim görevlisi bir bayan doktor bayağı bir kişi yönlendirdi bana. Bu sene akciğer hastaları da kullanmaya başladı. Yani ben kendim tamamen iyileştim. Şu an kullananlar da çok iyi. İlaçlardan, çocuklarını ilaçlardan kurtardılar. Kendileri ilaçlardan kurtardılar. Tabii akabinde buna başladıklarında ilaçlarını kesinlikle bırakmamaları gerekiyor.
Doktor kontrolünde bırakabilirler.
Doktor kontrolünde bırakabilirler.
Hı hı.
Ben kendim özellikle bronşiyel astımı yendim bunların sayesinde düzenli kullanarak. İşte şu an herkese ulaşmasını ve bundan yararlanmasını, bu güzelliklerden yararlanmasını istiyorum.
Bizim de temennimiz o yönde.
Evet.
Ben şeye sormak istiyorum. Ürünleri kullanabilecek olan belirli bir yaş grubu var mıdır? Yani çocuklar atıyorum 5 yaşından itibaren, yaşlılarda işte şu rahatsızlıklar olanlar kullanmasalar iyi olur gibi deneyimlediğiniz bir durum var mı?
Şu ana kadar ben hamileleri önermedim. Çünkü çok o konuda araştırmam yok.
Hı hı.
0 yaş alt çocuklara da çok önermemiştim ama anneleri onları doğal diye verdikleri için çocuklarda da çok başarılı oldu ve çocuklar kendilerini toparladı ve ilaçlardan kurtuldular şu an. Bağışıklık sistemini düzenleyerek.
Zaten şu an hani sonbahardan kışa geçiş mevsiminde sanırım biz yetişkinler olarak ve çocuklar olarak kullanımında herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Evet. Sakınca yok. Sadece hamileler kullanmadı şimdiye kadar.
Hamilelerde de bilemiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Çünkü onlar farklı ilaçlar da kullanabiliyorlar.
Evet. Evet. Aynen.
Peki Ayşe Hanım, bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz son şeyleri alalım.
Şöyle bir şey, size bu konuda çok teşekkür ediyorum. Beni bu vesileyi koydunuz, bizi kabul ettiğiniz için.
Biz kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir şey, yani mutlaka bir şişe bulundurulmalılar. Kışa sağlıklı bir şekilde ulaşmaları için mutlaka kozalak ve sedir kozalağı, çam kozalağı ve sedir kozalağı ürünlerini mutlaka evlerinde bulundurmalılar. Çünkü sirkeler de aynı şekilde, turşular da aynı şekilde fermente olarak yapıldığı için bağırsaklarımız için de çok yararlı. Kışa hem bağırsaklarımız sağlıklı bir şekilde çıkıyoruz, hem metabolizmamız hem bağışıklık sistemimiz güçlü bir şekilde kışı geçirebiliyoruz hasta olmadan.
Ayşe Hanım, şimdi tanıtmış olduğumuz ürünlerin marka patenti var mıdır?
Evet. Evet, evet. Çameli Türk Patent Kurumu'na Çameli Kozalak Reçeli marka tescilini onaylattırdım ben.
Hı hı.
Ve şu an geçen 2000 Ağustos'ta başvurduk. 2020'nin Ağustos ayında başvurduk. 2021 Mayıs ayında Çameli Kozalak Reçeli marka tescil belgemizi aldık.
Yani ürünlerimiz marka ve tescil belgesini almış vaziyette.
Çameli Kozalak Reçeli marka, evet. Evet.
Peki insanlar, yani ihtiyaç sahibi olan kişiler size ulaşmak isterlerse nasıl ulaşabilirler?
Şöyle bir şey, Facebook'ta Ayşe Bakırtaş diye bir sayfam var. Oradan takip edebilirler. YouTube'da da zaten Ayşe Bakırtaş olarak girdikleri için hemen bana ulaşabiliyorlar oradan. Instagram'da da Ayşe Bakırtaş ve Çameli Kozalak Reçeli diye iki tane sayfam var.
Hı hı.
Oradan takip edebilirler. Ayrıca 0537 291 86 10 telefon numaramdan da her zaman ulaşabilirler. Vergiden muaftır belgesi çıkartarak ve şu an işimi hem yasal olarak yapıyorum hem de marka tescil belgesiyle herkesin hizmetine devam ediyorum. Hem maliyeyle sorunum olmayacak hem de sağlıklı bir şekilde tescillenmiş halde herkese ulaşmak ve sunmak istiyorum.
Evet. O zaman her işin başı sağlık olduğu gibi çam kozalaklarıyla da sağlığa erişebiliriz diye düşünüyorum. İhtiyaç sahibi olan herkes Ayşe Hanım bilgilerini paylaştı. Ayşe Hanım'a ulaşabilirsiniz. Kışa girmeye hazırlandığımız bu günlerde kendimizin ve ailemizin bağışıklık sistemini güçlendirmek için sanırım çam kozalağının şurubunu, reçelini ve diğer ürünlerini denememiz gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki tercih sizin. Kanalımızı izlemeye devam edin. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.